Peşin fiyatı 53.177 dolar. Eğer peşin almazsak taksitle alınırsa 84 ay taksit yapıyorlar ve 3500 dolar peşin veriyorsunuz ve aylık 1368 dolara 84 ay ödemesi var. Gayet güzel. Bu arada dolar diyorum ama Amerikan doları değil tabii ki de Kanada doları. CAD yani. CAD de sanırım şu an 24-25 TL civarlarında. Bu arada benimkiler binmeye <laughs> başladı bile. Bakıyorlar. Küçük kızım zaten arabalar o kadar meraklı ki bilmiyorum ne olacak. İç dizayn da güzel. Döşemeler harika. Aynı şekilde ön konsolunun tasarımı da güzel. Ekran vesaire. Gayet şık. Burada da büyük modeller var. Benim asla binemeyeceğim. <laughs> 2024 model oldukları için de ayrıca 3500 dolarlık bir indirimde. Ve Prius Prime bir model. Çok minnoş bir model. Bence sportif araba da ayrı bir güzel ama ailelerle rahat kullanılabilecek bir model değil. Bu arabanın peşin fiyatını sorduk ve 57.471 dolar. Eğer taksitle düşünülürse yine 84 ay oluyor. 3500 peşin verdikten sonra aylık ödemeleri 1488 dolara gelmekte. Aklımdan geçen şeyi yapmayacağım. Türkiye ile kıyaslamayacağım. Hiç o konulara girmeyeceğim. Böyle bakalım, güzel. Yine birlikte turlayalım. Şuradan başlayalım. Sol tarafı bitirmiştik. Bir arada Camry'yi sağ taraf köşeye aldık. Şimdi ortadan biraz bakalım. Camry yine karşımıza çıktı. Sevdim ben bu işi ya. Güzel oluyor. Hem şu çift kamera olayını da yeni çözdüm. Az önce çözdüm hatta. <laughs> Telefonu kullanıp telefonun özelliğini bilmeyen kişilerdenim ben. Ama araçlar çok güzel gerçekten. Bu araç ayrı bir büyük Highlander model. RAV4'ün 2-3 kat, 2 katı falan yani genişlikte. Yine benim binemeyeceğim bir araba. <laughs> Bu modeli sevdim. Fiyatını da sordum. Peşin fiyatını söylüyorum. 76.000 dolar.